Hayatta bazen ihanetler de olabilir. Gizli aşklar da olabilir. Ama bu aşklar başkalarının aşklarını etkileyemez. Tıpkı Seyran ve Ferit gibi.
Evet, şimdi hediyelere gelelim.
<laughs> Seyran sen de var ya.
Seyran Hanım, ağam sizi çağırıyor.
Ne oluyor Seyran?
Bakalım gidince öğreneceğiz ne olduğunu. Hı? Senin ne işin var burada?
Benden kaçamazsın Seyran.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle yakında yayında.